Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, 3 Kasım Cuma. Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde yağış sürecek. Yurdun geri kalan bölümlerinde ise parçalı bulutlu bir hava bekleniyor. Şimdi haberler. İki günde, 7 gazeteci hakkında, halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçundan soruşturma başlatıldı. Gazeteci Tolga Şardan, MİT'in Cumhurbaşkanlığına sunduğu yargı raporunda neler var, başlıklı yazısıyla ilgili soruşturma kapsamında tutuklandı. Şardan ifadesinde, sadece halkı bilgilendirmek için gazetecilik yaptım, dedi. Avukatı ise, yazının ihbar niteliğinde sayılması gerektiğini söyledi. T24 yazarı Şardan, MİT'in, özellikle İstanbul ve Ankara'da, bazı hakim ve savcıların yaptığı kanuna aykırı işlemleri raporlaştırarak, Cumhurbaşkanlığına sunduğunu yazmıştı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı, Şardan'ın tutuklanmasından dakikalar sonra, yazıyı yalanladı. Şardan'ın yazısı, dün saat 17.37 itibarıyla erişime engellendi. Milliyet, 29 yıl gazetede görev yapan Şardan'ın tutuklanmasını haberleştirmedi. Organize suç örgütleri üzerine çalışan gazeteci Cengiz Erdinç, Ayvalık'taki evinde gözaltına alındı. Cep telefonu ve bilgisayarına da el konulan Erdinç, Balıkesir'de, Segbis üzerinden ifade verecek. Avukatı, çarşamba gece katıldığı Halk TV yayınında söyledikleri ve attığı tweet yüzünden gözaltına alındığını söyledi. Bir gün, Pasifik İnşaat'ın sahibi ve AKP'li vekil Asuman Erdoğan'ın eşi Fatih Erdoğan'ın şikayetiyle, 3 çalışanı hakkında dezenformasyon soruşturması başlatıldığını duyurdu. AKP'linin eşinden milyarlık vurgun, başlıklı haberi nedeniyle İsmail Arı, Erdoğanları üzecek karar, yağmaya fren, başlıklı haberi nedeniyle Uğur Şahin ve BirGün.net yayın koordinatörü Uğur Koç ifadeye çağrıldı. 1 Kasım'da, çete lideri olmakla suçlanan Turhan Döner ve Emirhan Döner'e tahliye kararı, haberi nedeniyle gözaltına alınan ve adli kontrol şartıyla serbest bırakılan gazeteci Dinçer Gökçe'ye, mesleki alanda 2 kitap okuyup özet çıkarma cezası verildi. Gazetecilere soruşturma açılmasına gerekçe olarak gösterilen dezenformasyon yasası nedir? Sosyal medya platformları ve kullanıcılarına yönelik yaptırımı da barındıran yasa, 18 Ekim 2022'de yürürlüğe girmişti. Kamuoyunda, sansür yasası olarak nitelendirilen kanundaki tartışmalı 29. madde, dezenformasyon suçu işleyenlere, 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası öngörüyor. Bu suç, halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma olarak tanımlanıyor. Anayasa Mahkemesi, suçun iptali talebini, sürpriz bir şekilde gündemine aldı. Yüksek Mahkeme, söz konusu maddeyi 8 Kasım'da görüşecek.
Kara para aklama soruşturması kapsamında Dilan ve Engin Polat'a yapılan operasyonda, gözaltına alınanlar arasında bulunan Engin Polat'ın anneannesi Zehra Yılmaz, sağlık sorunları nedeniyle serbest bırakıldı. Yılmaz adına 4 ayrı şirket kurulduğu belirlendi. Çifte ait araçlar, Çekmeköy'deki evlerinden emniyete götürüldü. Kuru Otlar Üstüne, yönetmen Nuri Bilge Ceylan'ın sinemada en çok izlenen filmi oldu. İlk hafta sonunda 70 bin kişinin izlediği film, şu ana kadar 308.730 seyirciye ulaştı. İsrail ordusunun, Gazze'nin güneyindeki Cebaliye mülteci kampına, 2 gün üst üste düzenlediği hava saldırılarında, en az 195 Filistinlinin hayatlarını kaybettiği açıklandı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği, İsrail'in mülteci kampına yönelik saldırılarının, savaş suçu teşkil edebileceğini duyurdu. Merkez Bankası, yıl sonu enflasyon tahminini, %58'den %65'e çıkardı. TCMB Başkanı Hafize Gaye Erkan, enflasyonun, gelecek yılın Mayıs ayında, %74 ile zirve yapacağını öngördüklerini belirtti. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.